Miray Turan'ın sorusu gelecek.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Ben Miray Turan. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi hazırlık öğrencisiyim. Ben deprem sürecinde Hatay Kırıkhan'daydım. Ailemle birlikte göçük altında kaldık. Babamı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kaç saat kaldı?
Ben 11 saat kaldım.
Kaç?
11. Babam 20 saat kaldı.
Of.
Evet. Benim sorum şu, birçok arkadaşımızın da aklında olan depremde çadır satan, huzur hakları sebebiyle gibi sebeplerle Kızılay Genel Müdürü ve Kızılay çok fazla gündeme geldi. Bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum açıkçası.
Şimdi arkadaşlar, bu konu tabii beni de ciddi manada üzmüştür. Yani Kızılay böyle bir çadır satma fiiline, işine giremez. Ve süratle de tabii bu yanlışı düzeltmesi gerekir. Çünkü biz Kızılay'ı özellikle çadır üretiminde çok daha aktif hale gelmesi için sürekli teşvik ettik. Kızılay'ın çadır dendiği zaman en ufak bir sıkıntısının, probleminin olmaması gerekir. Ve bu 6 Şubat olayında Türkiye olmayıp da başka ülkeler olsaydı kim bilir neler başlarına gelecekti. Ama bütün bunlara rağmen şu an itibariyle enkaz kaldırma çalışmalarına varıncaya kadar büyük oranda bu işi bitirdik. Şu anda köy konutlarını teslim almaya başladık. Şimdi kalıcı konutları bir taraftan hızla yapıyoruz ve kalıcı konutların yapımıyla da inanıyorum ki vatandaşlarımıza teslim törenleri başladığı zaman onları daha da rahatlatacağız.